Selamünaleyküm. Bu videomuzda disk frenli bisiklet balatasını değiştirme videomuz. Çünkü tutmuyor arka fren. Bakalım sökeceğiz. Önce bize bir alyan lazım. Buradan da şöyle kameramızı da iyi bir şekilde ayarlayalım. Kaliperi sökmeye başlayalım. Bize alyan takımı lazım. Kaçmış bu? 5. Üstte iki tane civata var. Şunları söküyoruz bakalım. Ya bunlar aslında şehir ortamı için biraz pahalıya mal oluyor. Pabuçlu olsa pabuç 10 lira, balata 100 lira. Bakalım bitmiş mi? Bunu düşürmeyelim, takalım. Bu ara parçasıymış araştırmadan. Aslında balatalar o kadar kötü değil ama bir tarafa ayarsız yapılmış. Hareketli tarafı yemiş. Ters çevireceğim. Burada bunun ayar yeri de var. Aynen. Bazılarının şuraları pimli oluyor. Bu alyanlıymış. Bakalım. Şunu hemen sökelim. Kaç alyanmış o? Muhtemelen 3 alyan. Aynen 3 alyanmış. 100 lira cebimize kaldı gibime geliyor. Ortalanmadan ayarlanmış. Bunları böyle ileri geri pulla falan ayarlayabiliyoruz. Yani tekerin şeyine göre. Bunda ayarı zaten kaçmıyor. Çoğunlukla göbek ayarı yaparsanız şu bunların şeyleri var, pulları falan var. Jant sağa sola kaçtı mı şey oluyor. Hani mesela iki tane balata bitse, gerçi bu bisiklet uygun değil bunun için. Şeyleri yok. Bazıları böyle olanlarda, gerçi bunun jantı da uygun değil. Bu jantlara pabuç arası çok az. Olsa komple takım 200 lira. Pabucu, kolları, her şey içinde 200 liraya alabiliyorsunuz. Daha mantıklı. Bu daha bisikletlerinde oluyor çoğunlukla, daha da iyi tutsun diye. Balata dediğimiz şey bu. Bu da 100 lira falan şu an. Gerçi bu bitmiş ama bakalım görünüyor mu? Takım olarak satılıyor ama bu daha iyi. Bu sabit taraftaki, bu hidrolik olmayanlar tek taraf çalışıyor. Bunu diğer tarafına alacağım. Şöyle bakalım görebiliyorsunuz. Bunu da diğer tarafa alacağım. Olmazsa yenisini alacağız. Yapacak bir şey yok. 100 lira, 100 lira.
Kötü olan yeri sadece şu yay sıfırlanmış. Bu bunun ses getirmesine sebep oluyor. Bir takalım bakalım, olmadı yeni alırız. Olursa da, çünkü bu balata biraz daha var. Bunun hareketli tarafı telin olduğu taraf. Teli de biraz aşağı çektik mi büyük bir ihtimal kurtarır. Şurada içinde bunun arabalardaki gibi şeyi var. Bunu biraz elinizle geri ittirmeniz lazım ki yerine girsin. Yoksa girmedi. Görünüyor mu? Görünmüyor. Şöyle bir kameramızı ayarlayalım. Bunu böyle geri ittirmeniz gerekiyor ki burada bunun ayar yeri var. Pabuç bittikçe ya da ne bileyim sürtüyorsa buradan ileri geri alabiliyoruz. Pabuç diyoruz. Balata. Bunun yayı niye takılmıyor? Yayını bunu takarken yamultmuşlar biraz. Bunun böyle bir çıt diye oturması lazım. Ya da bunun balatası bittiği için çıt diye oturmuyor. Oynuyor sürekli. Bunun ses yapmasına bile yani diksi bozabilir. Ya da bir tane alacağız artık bundan. Bu video olsun diye çekelim, toparlayalım. Bundan bir tane alalım. 100 lira, 100 lira. Artık bakacağız. Burada bir videoya ara vereyim. Şundan bir tane bize yakın bir bisikletçi var. Gidip bakayım varsa, yoksa internetten alacağız. Burada videoyu da bitirelim. Evet, videoya devam ediyoruz. Bulamadık. Ufak mahalle olduğu için bisikletçi bulunamıyor elinde. O da haklı. Bunu takacağız artık. İnternetten sipariş vereceğiz. Başka da yakında bir bisikletçi yok. Şurayı bir temizleyeyim bakayım. Birazcık bir işçilik yaparak. Burayı temizlememin amacı altı şeye gelsin diye yaptım ki şu parça dikse değmesin. Metal parça. Çünkü ses yapacak.
Şimdi kalın tarafı oynayan tarafa getireceğiz. Yani oynayan taraf kablonun görünüyor mu? Oynayan taraf şu etli, balatanın etli kısmını o tarafa takalım bakalım. Zaten yerine oturması şuradaki cıvata ile alakalı. Cıvatayı bu sizi aldatmasın. Cıvata taktığıma bakmayın. Bazen de böyle iki başlı böyle bir metal parça var. Başını eğiyorsunuz buradan. Bu markanın da cıvata koymuşlar direkt. Gerçi bunda Logitech de var ama bizde olmadığı için sıkamayacağız. Cıvata gevşemesin diye. Bunlar alüminyum parça. Cıvatayı sıkarken dikkat etmek lazım. Şu ancak karşı tarafa dişi bozarsanız komple çöpe atarsınız. O yüzden fazla zorlamaya gerek yok. Tatlı bir şekilde sıktığınızda olacaktır. Şu anda balatamız oldu. Çünkü bu tarz büyük alyanlarla sıkmak mantıklı değil. Yani ucundan şu kısmını kullanmanız lazım. Çünkü bu tarafları daha fazla güç uygulayacak ve de anlamayacaksınız. Şimdilik iyi takacağız. Bakacağız dikisi sağ tarafından mı sol tarafından mı değiyor. Ona göre de ayarlayacağız. Zaten bunun bir ortalama belli bir oynama payı var. Eğer bunu söktüğünüzde lastiğiniz sağ tarafa sol tarafa şeyse lastiği de şeyi de sökün. Cıvatayı da lastiği ortaladıktan sonra yapın. Böyle altlarında pimleri falan var. Ya bunu bu şimdi gösteriyorum ama farklı da olabilir hani bisikletinizde. O yüzden biraz da deneme yanılma yöntemiyle de halledebiliyoruz.
Bunlar gerçek. Ben bunu da yeni aldım ikinci el olarak. Kullanan bir genç çocuktan aldık. O da pek temiz kullanmamış. Ama bunların hep ilaçlı cıvataları. Daha önce hiç açılmadığına eminim. Ya da açıldıysa da ya çok iyi bir bisiklet tamircisinde yapılmış ya da servisi yapmış. Çünkü normal bisikletçilerin ilaç süreceğini sanmıyorum. Şimdi bunu ayarlama zamanı. Bunun ayarlamasını şuralardan görebiliyorsunuz. Şuradan alttan üstten. Diksin tam ortalamanız lazım. Yoksa bir anlamı olmuyor ayarınızın. Sürter, ses yapar. Şu anda tam ortada üst taraf. Üst tarafını tatlı bir tatlı sıkalım. Alt taraf tam ortada değil. Şöyle elimizle birazcık destek verip ortaladıktan sonra buraya sıkalım. Tekrar bir kontrol. Oldu olmadı hemen anlarız şimdi. Az bir şey sürtüyor. Şuradan ayarlayacağız. Çünkü diğerine göre bu taraf çok alçak kaldı. Hatta fren sıkarken de anlaşılıyor bak. Diksi nasıl yamultuyor. Bunun bu diksi yamultmaması lazım. O yüzden bu tarafı şeyi ileri almamız lazım. Alyan galiba, bir bakalım. Nereye koyduk alyanımızı? Şu an sonuna kadar sürdüm ama şu an tekerlek dönmeyecek büyük bir ihtimal. Aynen. Çok fazla oldu. Ben de daha ilk defa yani bisiklet çok tamir ettim de şey olarak ilk defa elime geçiyor. Diksili. Şuradan gördüğünüz gibi çok azaldı. Bir tık daha arttıralım. Şu anda kamerada görüyor musunuz bilmiyorum ama Dix daha yamulmuyor frene basınca. İleri geri itmiyor. Yani şu an ortaladık ve kontrol edelim. Tekerlekte dönüyor. Çünkü bu az bir şey olabilir. Tam ayarlayamazsınız. Çünkü pabuç yamuk yumuk oluyor. Pabuç dedim yine. Fren diksi. Şey diks demişim. Balata. Yani daha önceki bu tekerin yamuk ayarlanması, bunun yamuk ayarlanmasından bir tarafı değebilir. Bu arabalarda da böyle oluyor. Şimdi bunu güzel yine bir sıkalım.
Bunların gevşemesi ölümcül olabilir güvendiğiniz vakit. O yüzden ben ikinci el aldım o için. Şimdi bunların hepsini yağlayacağım. Bir daha toplayacağız. Tabii bunları yani hobi olarak yaptığımız için zamana yayacağız. Fren tutmuyordu. Şimdi tutacağına eminim. Çünkü gerekli ayarlarını yaptık. Bu pabuç demişim. Alışmış ağzımız. Bizi biraz daha götürür ama almamız lazım. Garanti olsun. Bunları tatlı bir şekilde sıkalım. Elinizde ilaç varsa ilaçlayabilirsiniz. Çünkü ikinci el aldığınız bir şeye güvenmeyeceğiniz fazla. Frenin kesinlikle olduğunu eminim. Fren taş gibi oldu. Arka freni hallettik. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Basit bir işlem. Yani bunu bisikletçiye götürüp para vermenize gerek yok. Elinizde takım varsa. Çünkü zaten balatanın kendisi 100 liradan başlıyor. Ki Shimano'nunkiler daha pahalı. Markası olanlar 100 lira falan. Bunun kargosu falan verseniz 125-130 liraya gelecek. Bisikletçi de size bunu, o da 100 liradan satsa takmayla 150 liradan aşağı yapmayacak. Hakkı. O yüzden kendiniz yapabiliyorsanız mümkün mertebe yapabilirsiniz. Her zaman da bisikletçi mi arayacaksınız? Kendiniz yapmanız da bir yönden iyi. Bu arada bu bisikleti yavaş yavaş toplayacağımız için bizim o ayna kolun bağlı olduğu orta göbekte boşluk var. Hem de aşırı derecede. Ay ikinci ve üçte orta arttırıcıya sürtüyor. Ayarlayamıyorsunuz. Bir sonraki videomuz bununla ilgili olacak. Ve bir sonraki videolarımızdan biri de selemizle ile alakalı. Bu Ümit markasının malzemeleri kaliteli olduğu için bunu ziyan edesim yok. Şuraları açılmış. Bunu yapıştırıcı alıp söküp bunu yapacağız. Bunları tek tek videolarda da takip edebilirsiniz. Ön tekerimiz yamuktu. Onu hallettik. Hatta gördüğünüz gibi biraz daha var. Bu tarafa almamız lazım. Onu hallederiz şimdi. Bu şekilde yavaş yavaş bisikleti adam etmeye çalışacağız. Çünkü hor kullanılmış. Bu benim canımı çok sıkıyor mesela. Bunu komple söküp içine de bakım yapacağım. Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımızı abone olarak, videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde videoların devamı gelmesi için. Herkese kolay gelsin.